Baktığımızda Avrupa'daki krizler gittikçe derinleşti biliyorsunuz. Yunanistan artık iflas bayrağını çekti. Arkasından İspanya için de benzer şeyler konuşulur hale geldi. Faizler inanılmaz yükseldi İspanya'da. Şimdi başka sorunlar olacağı konuşuluyor. Daha sonra başka ülkeler de sıraya girecek.
Evet.
Yani bunlar da olacak. Şöyle bir durum ortaya çıkıyor Avrupa için. Bu kadar çok ülke tabii arka arkaya sıkıntılı bir süreç yaşadığı zaman Avrupa Birliği'nin geleceği ne olacak? Bu her zaman tartışma konusu olmaya devam edecek. Yani bir, ikincisi de avro sistemi ne olacak? Belki önceliği avro sistemine vermek lazım. Avro sistemi devam edebilecek mi? Parçalandığı takdirde Avrupa Birliği ile ilgili gelişmeler ne olacak?
Sizce?
E, gittikçe daha sıkıntılı bir süreç var. Görünen o. E, Avro bu haliyle devam edecek gibi gözükmüyor. Bu ülkelerin avronun dışına çıkması e, gerekecek. Çünkü başka türlü bir yol ve imkan da bulamıyorlar. Onun sebebi şudur. Basit bir örnekle ifade edeyim. Eskiden diyelim ki Yunanistan kendi parasında olsaydı, drahmide olmaya devam etseydi bu krizde devalüasyon yapacaktı.
Evet.
Diyelim parasının değerini yüzde elli, yüzde altmış neyse düşürecekti. Bu da ihracatını arttıracaktı devalüe ettiği için veya işte turizm gelirlerini arttıracaktı. Böylece mevcut krizden bir şekilde çıkma imkanı bulacaktı. Fakat Avro'da olduğu için böyle bir şey yapamıyor. Yani avro sistemi bu ülkeleri kitlemiş vaziyette. Adeta bir tuzak gibi oldu avro sistemi.
Peki e, bu seçim sonrasında zaten koalisyon krizi var ve e, Yunanistan Avro bölgesinden çıkacağı ihtimalleri üzerinde duruluyor ve büyük, büyük bir oranda evet beklenti var.
Yükseliyor o.
E, Yunanistan'ın yerine de Türkiye alternatifi üzerinde duruluyor. Böyle bir kriz içindeki Avrupa Birliği'nde Türkiye'nin e, yani katkısı ne olur, Türkiye'ye getirisi ne olur ya da götürüsü ne olur?
Şimdi Türkiye tabii avro sistemine girmesi diye şu an için öyle bir şey söz konusu değil.
Yani onun yerini o doldursun diye şimdiden seçenekler sunmaya başladılar.
Yani evet. O birileri, bir, birileri <laughs> öyle bir öneri yapıyor. E, o,
Türk lokumu iyi gelir dediler. <laughs>
ondan önce tabii Avrupa Birliği kendi normal süreci, yani müzakere sürecini ele almalı eğer almak istiyorsa. Bugüne kadar önümüze çıkardıkları engelleri bir tarafa bırakıp bu işin müzakeresini devam ettirmeyi düşünüyorlarsa düşünsünler ama avro sistemi ayrı bir olay zaten ve onları şu anda sıkıntıya da sokan bir şey bu. Şimdi sorunuz açısından bakarsak Avrupa'da yaşanan bu krizin Türkiye'ye hep olumsuz etkileri konuşuluyor. Yani evet. Olumsuz şeyler getirebileceği konuşuluyor. Fakat çok enteresan bir şey var. Olumlu diyebileceğimiz gelişmeler daha fazla ön plana çıkıyor şu anda Türkiye açısından.
Biraz, biraz daha açalım çünkü en büyük, en fazla ihtiyacımız, ihracatımız Avrupa ülkelerineydi.
Neden? Açacağım.
Bundan dolayı bir panik yaşanabilir deniliyordu ama siz diyorsunuz ki artı şeyler oluyor.
Evet.
Biraz açalım.
Artılar daha fazla ön plana çıkıyor. Onun sebebi şu. Bir kere ihracat açısından söyleyeyim. İhracata gelmeden likidite açısından söyleyelim.
Ee, şimdi piyasalarda biz e, çok da dolaşıyoruz nabzını tutmak için piyasaları. Mesela sürekli işte İstanbul, ne bileyim Güneydoğu, Antep, e, çok yere dolaştık.
Evet.
Bir buçuk ay önce kadar Antep, Adıyaman, Urfa oraları dolaştık. Suriye'de gelişmeler buraları nasıl etkiliyor? Şimdi bizim partimizin bir özelliği bu. Sürekli piyasada e, elimizin olması, oranın nabzını tutuyor olmamız, değişik yerlerle görüşüyor olmamız, iş dünyasıyla sürekli e, fikir alışverişi içerisinde olmamız. Dolayısıyla bunlar gelişmeleri önceden görmemizi sağlıyor.
Evet.
Tabii yabancılarla da görüşmelerimiz var. Fonlar geliyor, biz bazen oralara gidiyoruz. Onların bakışını da görüyoruz. E bu tabii bizim bazı tedbirleri erkenden almamızı sağlıyor veya gerçekleri görmemizi sağlıyor. Böyle bazı köşe yazarlarının yaptığı gibi boş atışlar e, olduğu zaman bunlara çok rahat cevap vermemizi de sağlıyor. Şimdi Avrupa Birliği bu krizi aşmak için şu yöntemi kullanıyor. Para basmak. Başka da bir yol bulamadı şu ana kadar.
Evet.
Sürekli Avrupa Merkez Bankası para basıyor. Yani avro basıyorlar. E, bu kadar e, bunu sadece Avrupa'da yapmıyor. Amerika'da para bastı bugüne kadar. Bundan sonra da muhtemelen basacak. Çünkü verileri kötü geldi. Demin Mayıs ayı için konuştuğumuzda Amerika'nın da verileri kötü geldi.
Evet.
Çin ekonomisinde hızlı bir daralma var. E, baktığınızda genel bir e, sıkıntı var. Avrupa Birliği ekonomileri resesyona da girmeye başladı. Yani eksi büyümeler, sıfırın altında küçülmeler var yani ekonomide. Dolayısıyla bu para basma devam ettiği müddetçe Türkiye açısından bir finansman sorunu olması mümkün değil. Değil. Bunu artık çok rahat ifade edebiliyoruz. Bazıları hala finansman sorunu olabilir. İşte Türk bankalarının Avrupa'dan aldığı kredilerde bir sorun doğabilir. Borçların dönmesinde özel sektörün bilhassa sorun olabilir diyor. Ya bunlar e, mesnedi olmayan şeyler. Nasıl sorun olabilir? Dünyada bugüne kadar beş buçuk trilyon dolar para basılmış. Bakın bu krizden itibaren beş buçuk trilyon dolar muazzam bir emisyon var, likitte var, likitte bolluğu var.
Emisyon genişledi.
Fakat bunlar o ülke ekonomilerine talep olarak yansımıyor. Avrupa'dan örnek vereyim. Parayı basıyor, bankalara veriyor. Bankalar bunu normalde ne yapması lazım? Kredi olarak insanlara verecek ki talep olsun, tüketim olsun, yatırım olsun. Öyle olmuyor. Bu paralar dönüp dolaşıp Avrupa Merkez Bankası'na tekrar park ediyor. Evet, büyük çoğunluğu oraya park ediyor ve insanlara bu şey gibi hani yağmurun rahmet damlası olarak e, tarlaya düşmesi ne yapar?
Bankalar arasında.
Ekini büyütür. Fakat bu basılan para tarlaya düşmüyor. Düşmeden başka bir yere gidiyor. Dolayısıyla buradan Türkiye'nin istifade etmemesi diye bir şey olamaz. Bizdeki bankacılık sistemi çok sağlam. Oradaki bankalar bize en fazla krediyi zaten verir. Öyle bir sıkıntı olması mümkün değil. Finansmanda sorun olması mümkün değil. Likiditede de sorun olması mümkün değil.
Diğer unsurlarda isterseniz kısa bir reklam arası verelim.
Devam edebiliriz.
Çünkü çok önemli bir nokta, önemli bir analiz yapıyorsunuz.
Evet.
Sevgili izleyiciler, kısa bir reklam arasından sonra AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Bülent Gedikli ile söyleşimiz devam ediyor.
Kısa bir reklam arasından sonra birlikteyiz sevgili izleyiciler. Konuğumuz AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Bülent Gedikli. Avrupa'daki krizi analiz ediyorduk efendim. Reklama girmeden önce. İsterseniz onu devam edelim çünkü daha sonra Türkiye ile ilgili sorularımız olacak size.
Evet, e, finansman kanalında bir sorun olmayacağını söylemiş olduk. İkinci kanal nedir? İhracat, İthalat kapasitesinde ne olur? İhracatta şöyle bir enteresan gelişme var. E, Çin ekonomisi de sıkıntıya girdiği için ve Avrupa'daki bu kriz e, ikisi bir araya gelince Türkiye'ye olan e, talebi e, arttırıyor ya da en azından düşmesini engelliyor. Sebebi şu: Avrupa ülkelerinin Çin'den daha önce vermiş olduğu çok büyük hacimli siparişler artık azalıyor. Daha küçük hacimlerde siparişleri daha kısa zamanda Türkiye'den tedarik etmeye başladılar. Dolayısıyla bu Avrupa'nın Türkiye ile olan ihracat hacminin çok azalmasını engelleyen bir sürece dönüşmüş oldu.
Türkiye üretim üssü mü oluyor?
Elbette. Yani Türkiye zaten bu bölgenin üretim üssü. Bunu çok rahat da söyleyebiliriz. Yani bizim orada bir metaforumuz da var, yani benzetmemiz. Pergeli Ankara'ya koyduğunuz zaman şöyle iki bin beş yüz kilometre yarıçapında bir daire çizin. Bu bölgede Türkiye'nin üzerinde bir üretim gücü yok. Yani pazarlanabilir ürünleri üreten, o pazarlara ulaştırabilen bir üretim yapısına, gücüne sahibiz biz. Bunları çok rahat e, devam ettirebiliriz. Avrupa'daki kriz de Türkiye'ye o anlamda bakışı değiştirdi.
Değişti.
Şimdi küçük hacimlerde daha fazla talep ve daha hızlı. Çünkü yakınız biz bu bölgede, birçok yere yakınız. Çin çok uzak.
Evet.
Sipariş verildiği zaman çok uzun zamanda geliyor. Dolayısıyla Avrupa-Türkiye ilişkilerini bu açıdan da değerlendirmek lazım. Üçüncüsü de bekleyişler dediğimiz şey. Ekonomide bekleyişler çok çok önemlidir. Yani biz şimdi Türkiye ekonomisi açısından baktığımızda bekleyişlerin olumsuza dönmesini gerektirecek hiçbir şey yok. Neden yok? Şundan dolayı Türkiye'de siyasi istikrar bir kere devam ediyor. Bu çok önemli bir şey. Avrupa'nın siyasi istikrarı bozuldu. Bakın, ekonomik kriz Avrupa'da artık siyasi sonuçlarını doğurmaya başladı. İktidarları deviriyor tek tek.
Teknokratlar hükümeti, ara rejim hükümetleri oluşuyor neredeyse.
Tekno, yani evet, bunu beş yıl önce konuşsak bu, kim inanırdı değil mi? Teknokratlar hükümetleri geliyor Avrupa'da ve iktidarlar değişiyor. Şimdi Fransa'da değişti, işte Almanya'da seçimler var, işte orada ne olacağını göreceğiz hep beraber.
Yunanistan yeniden seçimlere gidiyor.
E, Yunanistan, İtalya tabii, yani on beş Haziran'la otuz Haziran arası, daha doğrusu Haziran ikinci yarısı dünya ekonomisi açısından önemli. Çünkü Yunanistan seçimleri, G yirmi toplantısı var, Amerikan Fed Merkez Bankası'nın faiz kararı var. E, bu e, evet, yani bu kararlar dolayısıyla ikinci yarı önemli.
Fransız Senatosu belirlenecek.
Dünya ekonomisinin ondan sonraki gidişatını belki etkileyecek şeyler.
Dolayısıyla artık her ülke bu anlamda kendi sürecini de bir nevi yaşamaya başladı.
Ben tekrar Türkiye Türkiye'ye dönmek istiyorum.
Siyasi sonuçlar da yaşıyor.
Bu krizler meydana geldiğinde Türkiye'de bunun ticaret hacmini daraltacağını, Türkiye'de e, yurt dışından bankalardan kredi kullanan e, şirketlerin bu bankaların kredilerini erken talep etmesiyle zora gireceği şeklinde yaklaşımlar vardı. Siz ise tersini söylüyorsunuz. Peki sizin Türkiye ile ilgili perspektifiniz nedir?
Ee, Türkiye ile ilgili perspektifimiz şu. Şu anda e, bir kere bizde bütçe sağlam. Yani maliye politikamız çok iyi gidiyor. E, bütçe açıkları olarak baktığınızda, borç hacmi olarak baktığınızda e, diğer ülkelerle mukayese edersek oldukça iyi bir noktadayız. Yani öyle bir sorunumuz yok.
Bir bütçe, bütçe sağlam.
Finans kesimi sağlam, bankacılık kesiminde herhangi bir e, sorun yok ve şeyle borçlarını çok rahat döndürebiliyorlar. Özel sektörümüz yatırım sürecine hala devam ediyor. Yani bizim özel sektörümüz aldığı borçları cari açık noktasında bunlar değerlendiriliyor bazen.
Evet.
E, kullandığı kredileri yatırıma dönüştürüyor. Yani bunların hepsi iki sene, üç sene sonra e, nemasını verecek, kar üretecek tesislere dönüşüyor. Yani olayı öyle görmek lazım. Ama bu süreç devam ediyor yalnız. Bu yatırım sürecinin devam etmesi lazım. Biz de ne yapıyoruz? Bunu e, aldığımız tedbirlerle destekliyoruz. Yani mesela teşvik kanunu bunun için e, çıkarılıyor. Veya bir borçlar kanunu, ticaret kanunu, bu düzenleme bu amaçla yapılıyor. Yani özel sektör dinamizmini biz arttıracak çalışmalar yapıyoruz, uygulamalar ortaya koyuyoruz. E, bu şekilde bu dinamizmi arttırmaya çalışıyoruz.
Tam oraya gelmişken ticaret kanunu ile ilgili yeni bir düzenleme yapılması bekleniyor. Bu düzenlemelerde neler olacak? Sayın Hayati Yazıcı, elbisede pot yapan yerler vardı, onları gideriyoruz diyor. Bir başka yorum Kayseri mantığı esas alınacak deniliyor. Ne olacak bu düzenleme? Yapılacak mı? Ne zaman yapılır ve ne getirecek?
Evet, o çalışmalar başladı zaten. E, Ticaret Kanunu biliyorsunuz meclisten geçti e, ve kanunlaştı. bir Temmuz itibariyle yürürlüğe girecek.
Girecek.
Fakat bazı maddeler e, tabii sıkıntı doğurabilir şeklinde iş dünyasından çok fazla sayıda talep geldi. Onlar üzerinde bir çalışma yapılıyor. Yani işte denetim sistemi, bazı şirketlerin bu yükleri taşıyıp taşıyamayacağı, çünkü o e, bayağı bir maliyette yükleyecektir bu tür şeyler. İkincisi işte internet üzerinden bazı şeyleri açıklama durumu şirketler açısından gibi, evet, şeyler düşünülüyor.
Bu biraz özel bilgilerin deşifre olması demek değil mi?
Dolayısıyla bu noktalarda bir çalışma yapılıyor ve iş dünyasındaki bu sıkıntıları telafi edecek, bertaraf edecek bir değişiklik paketi düşünülüyor. E, meclis kapanmadan da inşallah bunu çıkarırız. Yani bunu da gereklidir.
Çünkü bir Temmuz'da yürürlüğe gireceğine göre bu
Hmm. Bu gerekli. Bu şu açıdan da gerekli. Yani onu da ifade edeyim.
Daha önce tabii e, piyasada da bulunduğumuz için iş adamı davranışlarını biliriz. Şimdi ticaret kanunun bu manada bazı şeyler, yükümlülükler getirdiğini görünce iş adamları farklı davranışlar içerisine girebilirler. Bunu da engellememiz lazım. Yani ne yapabilirler?
Ne gibi?
Mesela işte şirketlerindeki paraları çekmek isteyebilirler. Çünkü e, ticaret kanunuyla beraber oradaki sermaye artık e, ortağı tarafından hiçbir şekilde e, kullanamayacak
Çekilemiyor.
Kullanılamayacak.
veya vergiye tabi olarak kullanılabilecek. O değil, gene bir yükümlülükle kullanabilir ama vergisel yükümlülükleri yerine getirecek.
bir Temmuz'dan önce çekip farklı yerde bloke edebilirler diyorsunuz.
Evet, elbette yani bu davranışları az çok biliriz. Bu tür şeylere girmelerini de istemeyiz iş dünyasını. Bunlar yanlış e, noktalar.
O konuda rahatlatılacak mı?
Evet. Ya bunlar olmasın diye de bu değişikliklere ihtiyaç var. Yani biz bunları görerek önceden de tedbir almış oluyoruz. Eskiden hükümetler tam farklı yerde hareket ederdi. Örnek vereyim. iki bin bir krizini biliyorsunuz.
Evet.
İnanılmaz bir kriz. Türkiye'yi adeta çökertmiş bir kriz. Tam böyle bir ortamda o dönemin koalisyonu mali milat getirmeye kalktı.
Evet.
Biliyorsunuz.
Sayın Zekeriya Temizel'in projesiydi.
Güney, Güney, yani Güneydoğu Asya, yani doksan yediye dönmemiz lazım tabii daha çok. doksan yedide Güneydoğu Asya krizi var. doksan sekizde Rusya moratorium ilan etmiş. Tam doksan sekizde mali milat getirmeye kalktılar. Arkasından doksan dokuz krizi yaşandı. Yani krizler ondan sonra oldu. E, dolayısıyla böyle vahim hatalar <laughs> yapan e, iktidarlar da oldu
Bir de şimdi
Tam tersine siz tıkanıklığı aşacağız diyor.
Türkiye'de. Biz tabii biz bu hataları yapmayacağız. E, bu hataları da insanlara yaptırmayacağız. Yaptırmamamız da lazım.
bir de e, Kayserilerin ticari zekası konuşulur e, ve Kayseri'de okumayanı ticarete var, ticaret yapsın derler. E, dörtte bir oranında okumuş yönetici şartı var. Burada Kayseri ayarı derken bunu kastetti bakanımız. Bu yönde bir değişiklik de bekleniyor olur mu?
Olabilir. O da tabii düzenleme kapsamında vardır.
Yoksa Kayseriler fena <laughs> darbe yiyecek.
Çünkü yönetim kurullarında çünkü belli insanların yer alması şartı var. E, onu hani karşılamada zorluklar olduğu da ifade edildi bize yani
Çünkü ticari zeka farklı bir şey.
Evet, doğru.
tabii. Yani ya bu düzenlemeler yapıldığında rahatlama olacaktır.
Bu yapılacak diyorsun, iş dünyası rahatlayacak diyorsunuz. Çünkü tam da dünyanın krize gittiği bir dönemde iş dünyasını yeni bir sıkıntıya sokmamak gerekiyor.
Tabii. Tabii. Tabii.
Bölgesel entegrasyon diye bir şey ortaya attınız. Nedir bunun ayakları yerinde oturuyor mu? Projenizi bir açar mısınız?
Ee, ekonomik entegrasyon, evet. Ee, şöyle, Türkiye'nin komşu ve çevre ülkeleri var biliyorsunuz. Bunların çoğu henüz daha gelişen ülkeler safında bile yer almış değil. Yani daha doğrusu siyasi sorunlarla da uğraşıyorlar. Ee, hem komşu çevre ülkeler, Afrika ülkeleri, Orta Doğu ülkeleri, bazı Asya ülkeleri, Balkanlar, hepsini beraber düşündüğümüzde biz bunları Türkiye ekonomisiyle entegre edecek bir yaklaşım içerisinde olmalıyız. Yani olaya böyle bakmalıyız. Bunu da çok rahat yapabiliriz çünkü Türkiye'nin üretim gücü son derece yüksek. Buradan